Sesli bir şekilde Doors oynuyoruz ama Melon Playground'da. Şimdi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Hadi yani videomuza geçelim, başka ne yapabiliriz ki? Ya oğlum, şu kapının arkasında bir şey var mı? Yok abi, merak etme. Geçmemiz için yapılmış. Sus bir kırmızı sus. Allah Allah, bana sus dedi anam. Bunu kim yanımıza çağırdıysa ben onun ta. Şu kapı açılabilir mi? Açılmazmış. Sen nasıl bir kapısın la? Ben senin daha büyük olduğum için kapıyım. Tamam şimdi kapı kardeş, çıkabilir misin önümden? Nasıl istiyorsun? İstiyorum hadi. Bak şimdi. Hakikaten nasıl istersenmiş. Allah Allah. Yanlış yere dondum lan. Tamam hadi. Lan bu dolabın burada ne iş var, yoksa Rush Ambush mu gelecek? Yok, ben geleceğim. Senin ben ta. Ne? Aa dur tamam. Aa, kafama çok sert vurdun. Benim kırıldı anasını. Aa, ışıklar yanıyor. Merak etmeyin, korkmamıza gerek yok. Yanmıyormuş artık. O zaman yanmayalım. Evet haklısın. Hay ağzıma tüküreyim. Nerede lan siz, dolaba girin, ben de dolaba gireceğim. Vaça. Işınlandım, gördünüz mü? Ben de gireceğim. Bakan da. Ben de kanda kalacağım. Lan yanımda ne yapacaksın? Ben de senin yanına. Korn gelse daha iyi ama. Şunu da açın. Açmayın. Lan biz burada kalacağız. Ne yapacağız? Zışt. He. O ses nereden geldi lan? Sen mi konuştun Kon? Hayır. Ah kafam donduran.
Sakın arkana bakma yoksa öleceksin. Neden bakmayayım la? Bakma dedim ben sana. Sakın ama sakın. Ne yapayım? Bir şey yapmıyorum abi. Ne oldu? Bir şey olmadı, merak etme. Abi üzerime ne geliyorsun ya? Aa kafam. Oğlum sen bizim oh. Abi benim bir suçum yok. Suçum yok, merak. İkinizin de suçu var. Buraya gelmekte hata ettiniz. Ve dolaba neden girmediniz? Lan dolap. Ne yapıyorsunuz lan, ben oraya gelemiyorum. Neden? Merak etmeyin, ben oraya gelemiyorum. Hadi bay. Adam hakikaten bay dedi gitti lan. Ah, kafamın arkası kırıldı da. Hadi devam. Kerardım, kerardım. Çıkın lan ben şimdi. Hakikaten görüyormuş lan ya. Çıkın lan dedim. Öldürdün lan. Hadi gelin devam edelim. Nerede kaldık? Nereden devam edeceğiz? Ben nerede devam ediyorum? What? Tekrar mı çıkın kayanım sencik? Evet kardeş. Şimdi bir işimin anasını. Ben nasıl geçeyim? Watch. Watch yapayım mı ben de? Watch. Bak şuna gücüm var be. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım oğlum? Ben oyunu bilmiyorum ki. Ne olacak? Şurayı görmediniz, merak etme. Ben mi geleceğim? Yok, anam gelecek. Lan benim şeyimi neden kırıyor manyak herif? Al bunu. O. Abi ne yapıyorsun ya? Bunu da al. Oh kafam. Tamam abi, sana karışmam. Uy, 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 lan kafamı kırıyor manyak herif. Uy, uy, işim bu abi. Uy, uy, tamam gidiyorum. Vaça, vaça, vaça. Aa, o götüm. Nereye vurdum lan? Aha da geliyorum. Adam çıktı lan peşimizden, bizi mi kovalayacak acaba? Dur bir dakika. Geliyor. Kaçın. Allah'ım sen bizi oraya. Ulan ulan ne içiyorsun oğlum, manyak mısın?
La bir dur. Geldim. Gelmeseydin. Aha da gidiyoruz. Koşun. Yürüyememezlik oluyor da. Geldim, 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 geldim. Kapıya attı manyak. Ne yapayım lan? Başka türlü geçiş yoktu ki. Lan bir çık lan sen de. Lan adamı ikiye böldün la. Ben kaçayım abi. Hadi bay. Ne yapacağız lan biz burada?
8 tane kitap bulacaksınız. Ben sizi görüyorum, merak etmeyin. Biriniz kaçtı mı figür sinirlenir. Yani ben. Hadi başlayalım.
Sen bizi görüyorsan neden bizi öldürmüyorsun hemen? O ne olsun diye lan. Ne oldu? Bu oldu. Golemi neden kaldırdı? Aa, nereye? Allah sana. Gözüm kırıldı. Var şu tekmeyi de atamıyorum. Hadi bay bay. Uçuyor. Lan. Aha da oyun başladı. Sakın ses çıkarma. Pışt, arkana bak. O sürücü.
Buradasın biliyorum, merak etme.
Senin burada olduğunu biliyorum oğlum artık. Abi ben değilim o. Aa! La oğlum ne yaptınız lan bana? Aa, bir de seni utanmadan bunu atıyorlar ya. Geber lan, senin ölünü buraya kır. Kırıldı. 9 tane mi 8 tane mi kitap bulacakmışız. Bir tanesini buldum. O yüzden bunu şimdi elime alacağım. Allah'ım neye alıyorum ben ya elime?
Elimdekini bırakabilir miyim? Hocam elimdekini bıraktırayım bana. Ben başka bir şey almak istiyordum. He, ben bunu almak istiyordum. Sen bir gider misin? Bak dibinde ben varım, beni al abi. Seni alacağım tabii. Senden başka bir şey mi alayım? Aha da bir tane kitap aldım. 8 tane kitap bulacağız. Sıçtım. Şimdi sıçtım ha. Oh, yamuktum. Diğer elim, iki elim var lan. İkisini de taşıyabilirim. Ama ben de neredeki o akıl bende var mı acaba ya? Var var, merak etmeyin de var da. Yokmuş demek ki. Yok lan yok yok, merak etmeyin yok. Lan aklım yok benim aklım. Sana mı diyorum? Sağ elime diyorum lan. Sağ elimi yok oyunda herhalde. Ben de bunu kafamda taşırım, ne olacak? Yalan mı oğlum? Kafamda taşırım ben de bunu. Taşımasam daha iyi lan. Ben kafama alayım. Sonra şununla, şununla. Bununla değil oğlum, bununla değil. Aha da son iki tane kaldı. Dum dum dum. Oo, çökül lan. Çökül dedim sana. Sen istedin. Sen istedin. Bunu da. Bir kitabına ulan bunlar nasıl uçuyor lan? Büyüm yapmış. Geldi. Ananım. Geldim. Nereden uçuyorsun? Geriye kalan. Ben çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aha çıktım. Arkana baksana be kardeşim. Hı? Sen ölmemiş miydin? Ben ölür müyüm? Abi. Oh, vuramadı diyecektim. Geber lan oğlum, geber lan, geber. Geber. Abi dur abi, tamam abi dur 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 abi. Ne yapıyorsun abi? Abi dur, abi dur, abi, abi bokunu dur, abi bokunu dur. Ben kendime vurdum geri. Tekrar kendime vuracağım. Ben o kafanı patlatırım ha. Kafanı patlatırım. Şu iğneyi popoma sokayım da. Hakikaten popoma soktum ha. Şunu biraz daha patlatayım.
Tamam. Öldü. Biraz daha pataklayayım. Ve biraz daha pataklayayım. Acaba pataklıyor muyum şu anda? Şu anda. Sonra kafasına şaplatayım. Sonra bir daha pataklayayım. Artık onun da zamanı geldi. Lan evin dibi bıraksam şunu. Bırakabilir miyim şunu abi? Artık onun da zamanı geldi. Kafama sıkma. Kendimi öldürüyorum. Lan sen de silah. Hadi bye. İyi yaş. Şunların hepsini. Hadi bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.